Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. 2025 itibariyle MTV, pasaport, ehliyet ve cep telefonu vergileri arttı, değerli kağıtlar için uygulanacak tarife de belirlendi. 1 Ocak 2025 itibariyle değerleme oranı ile bazı vergi ve harçlar, gelir vergisi tarifesi, mükelleflerin yararlanacağı istisna tutarları güncellendi. Gelir Vergisi Kanunu'nda yer alan maktu had ve tutarlar, yeniden değerleme oranında artırıldı. Buna göre, 2025 yılında uygulanacak gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi 110 bin liradan 158 bin liraya, ikinci dilimi 230 bin liradan 330 bin liraya, üçüncü dilimi 580 bin liradan 800 bin liraya, dördüncü dilim ise 3 milyon liradan 4 milyon 300 bin liraya çıkarıldı. Ücret geliri elde edenlerde ise 870 bin lira olan üçüncü dilim 1 milyon 200 bin lira olarak uygulanacak. İlk gelir dilimi 158 bin liradan başlayan yeni tarifeye göre ücretliler başta olmak üzere tüm gelir vergisi mükellefleri daha geç üst dilimlerden vergi ödeyecek. Asgari ücrete %30 oranında yapılan artış gelir vergisi ve damga vergisi istisnasına da yansıdı. Asgari ücretin vergi dışı olması nedeniyle tüm ücretliler 2025 yılında 47.519,79 lira gelir vergisi ve damga vergisi ödemeyecek. Engelli vatandaşlara uygulanan aylık vergi indirimi tutarları yeniden değerleme oranında artırıldı. Engellilik derecesine göre, aylık 1700, 4000 ve 6900 lira olan indirim tutarları, sırasıyla 2400, 5700 ve 9900 liraya çıkarıldı. Muafiyet limiti, 1 milyon 100 bin lira yeniden değerleme oranında artırılarak, 1 milyon 580 bin liraya çıkarıldı. Bu kapsamda, 1 milyon 580 bin liraya kadar elde edilen gelirler muafiyet kapsamında olacak. Veraset ve intikal vergisinde istisna tutarları arttı ve vergi tarifesi güncellendi. Veraset yoluyla intikallerde eş ve çocuklar için uygulanan istisna tutarı 1 milyon 609 bin liradan 2 milyon 316 bin liraya, ivazsız intikaller ve ikramiyelere uygulanan istisna tutarı 37.059 liradan 53.339 liraya çıktı. Motorlu taşıtlar vergisi, MTV, %43,93 oranında artırıldı. 2024 yılında 2343 lira motorlu taşıtlar vergisi olan bir aracın 2025 yılı vergisi 3372 lira, 5265 lira motorlu taşıtlar vergisi olan bir aracın 2025 yılı vergisi 7577 lira oldu. Elektrik motorlu araçlar için tarifenin dörtte biri oranında vergi ödenecek. Pasaport ve ehliyet harçları da arttı. Bir yıl süreli pasaportlar için harç tutarı 3449,40 lira, 3 yıl süreliler için 8000 lira ve 3 yıldan fazla süreli olanlar için 11.274 lira olacak. 2025'te A sınıfı sürücü belgesi harcı 1883,10 lira olarak belirlenirken bu tutar, B sınıfı sürücü belgesi harçlarında 5678,60 lira olarak uygulanacak. Yolcu beraberi getirilen telefonlara ilişkin harç 31.692 liradan 45.614,20 liraya çıktı.
Maktu damga vergisi tutarları da %43,93 oranında artırıldı. Ayrıca, 2024 yılında tutulacak defterler için uygulanacak defter tutma hadleri de yeniden belirlendi. Bu kapsamda yıllık satış tutarı 2 milyon 800 bin lirayı geçen mükellefler 2025 yılı defterlerini bilanço esasına göre tutacak. Usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları da güncellendi. Fatura ve fiş vermeme cezası ilk tespit için 14.000 liraya çıktı. 2025 yılından itibaren, fatura düzenleme limiti 6.900 liradan 9.900 liraya çıkarıldı. Ayrıca, değerli kağıtların 2025 yılında uygulanacak satış bedelleri de belirlendi. Noter kağıdı ve beyanname bedeli 125 lira, protesto, vekaletname, resen senet bedeli 250 lira, pasaport bedeli 1135 lira, ikamet izni bedeli 810 lira oldu. Kanuni bildirim süresi dışında doğum ve değiştirme dolayısıyla düzenlenen kimlik kartları için 185 lira, kayıp dolayısıyla düzenlenen kimlik kartında ise 370 lira ödenecek. Aile cüzdanı bedeli 1010 lira olurken sürücü belgeleri ve sürücü çalışma belgeleri 1420 lira, motorlu araç tescil belgesi 1270 lira, iş makinesi tescil belgesi 1060 lira, banka çekleri, her bir çek yaprağı, 80 lira, mavi kart 185 lira, yabancı çalışma ve çalışma izni muafiyeti belgeleri bedeli 810 lira olarak belirlendi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.